Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım zamansız zaman, yani anın enerjisiyle iş yerinizde sizin hakkınızda konuşulan konu nedir arkadaşlar? Buna bakacağız. İş yerinizde sizin hakkınızda şu an, şu zamanda tam olarak ne konuşuluyor, neyin konusu dönüyor? Bir teklif. İş yerinizde e, aldığınız bir teklif. Hem de o kadar güzel, o kadar hayırlı bir teklif ki bunun ne kadar güzel olduğu, sizin için ne kadar olumlu olacağı, sizin başarınızı ne kadar arttıracağı, sizin güneşinizin ne kadar parladığı, bunları konuşuyorlar ve çok merak ediyorlar. Şimdi şöyle iki seçenek var. Birincisi özel hayatınızla ilgili, henüz e, henüz değil, e, özel hayatınızla ilgili e, bir teklif. Evet, henüz almadıysanız da yakın zamanda alacaksınız ve e, bunu e, ofis ortamında, iş yeri ortamında e, şahit olacaklar e, veya sizden duyacaklar ve sonra bunun ne kadar güzel, ne kadar hayırlı, ne kadar e, sizin için iyi bir şey olduğu hakkında olumlu konuşmalar yapacaklar. İmreniyorlar yani arkadaşlar olan duruma. E, bu hasetlik anlamında değil, imrenmek ve güzel anlamda konuşmak olarak geldi. Oldukça güzel. İkinci versiyonu söyleyeyim. E, işle ilgili bir e, böyle level atlıyorsunuz diyelim. Yeni bir pozisyon teklifi ya da dediğim gibi bir üst e, pozisyon teklifi e, alıyorsunuz ya da terfi alıyorsunuz işte. Ve e, bu gelen teklifi e, herkes konuşuyor. E, ve bunun sizin kariyerinizde ne kadar önemli bir rol olduğunu, ne kadar sizi etkileyeceğini e, bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Oldukça güzel geldi. Birazcık daha alalım bakalım. Ne alabiliriz burada? Başka ne konuşuyorlar diyelim hakkınızda şu anda. Başka ne konuşuyorlar? Ee, yöneticiniz varsa eğer onun sizi ne kadar e, sevdiğini, ne kadar değer verdiğini size e, bundan bahsediyorlar. Bu bir. İkincisi, eğer siz bir yönetici konumundaysanız sizin insanlara karşı ne kadar e, duyarlı olduğunuzdan bahsediyorlar. E, Bir diğer durum da işte bu özel hayatıyla bağlantılı olanlar için e, partneriniz olacak kişiyi veya olan kişiyi merak ediyorlar. Aşırı merak ediyorlar nasıl birisi diye. Ve hatta belki bazıları stalklamış bile, bulma ihtimali olanlar varsa eğer, onlar da işte konuşuyorlar. Şöyle biri, böyle biri, şurada çalışıyor ya da işte şöyle görünümü var gibisinden konuşuyorlar. Bir de buradan kart alalım. Hakkınızda başka ne konuşuyorlar iş yerinde şu an?
Yani bolluk bereketin size aktığını böyle söylüyorlar ve olaylara böyle hani e, birden ani olaylar olmuş ve onun şaşkınlığıyla e, neler oldu. Yani diyorlar ki mesela şansı döndü. Hani ya da böyle hani birden bir sürü şey oldu ama güzel şeyler anlamında. Bakalım bir kart daha. Evet, bazıları da diyor ki o çok çabaladı. E, emeğinin karşılığını şimdi alıyor diyor bazıları da. Hani işle ilgili, çalışma performansı ile ilgili. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu gibi açılımlar gelsin istiyorsanız yorumlarda buluşabiliriz. Ee, bazı hani eklemeler isterseniz e, yorumlarda bana e, söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda başka hangi açılımları isterseniz de e, yazabilirsiniz. Her zaman e, geri dönüyorum mutlaka. Hatta o yorumunuza cevap olarak açılım yayında da yazıyorum sonrasında. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, açılımım sizi böyle keyiflendirmiştir. E, umarım gerçekten de böyle güzel haberleriniz vardır. Sizi şimdi içten kutluyorum. Bu güzel haberleri gördüm. E, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Evet.